I love you, mithraggen.
Pretty eyes, pretty thighs, shawty, she a dime. Demon girl, evil eyes, she be telling lies. Slim waist.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün car x Street'te terk edilmiş bir Supra buldum arkadaşlar. Biliyorsunuz böyle boş e, hikayeli şeyler beğeniyorsunuz. Ben de hemen dedim ki o zaman niye ben car x Street'e bunu uyarlamayayım. Evet. Terk edilmiş bir Supra bulduk chat. Onu bugün modifiye edeceğiz. Güzel. Modifiye edip e, yanlayacağız. İlk önce modifiyemize gidelim. iki bin kaç model bu Supra bilmiyorum ama işte Supra. Grafikleri bir tık düşürdüm. iPhone on birde. Ölüyor. Nereye gidiyoruz lan biz? Yanlış yere gidiyormuşuz chat. Şu oyunda bir, bir de debriyaj olsa tadından yenmez de işte. Yok. Hadi bakayım, git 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 git. İyi gidiyor lan, bir iç dizaynına bakalım. Nice nice nice. İç dizaynı güzel. Yanlayalım bakalım. Hadi. Supra abi işte yani. Ne bekliyorsunuz ki? Terk edilmiş Supra'yla modifiye edip yanlayacağız. Hocam bu trafikteki arabalar niye böyle lüks? Ben bir iki tane dandik var da yani bir G T R var, bir şey var, ne bileyim R otuz dört R otuz dört var. Niye abi yani? Lan devam et hadi. Nasıl soruyor, nasıl soruyor? Buradan çimene mi gireceğiz? Heh, bir rally yapmadığımız kalmıştı, eyvallah. Oğlum, toprak yolda da aşırı kayıyor araba ya. Buraya bak. Oğlum dur. Bir dahakine buraya getireyim de araçları buradan hani bulduk deriz. Evet. Şey özelliği olsaydı parçalanma özelliği iki üç eklerdik parçalanma özelliğinde, tamam mis. Al sana terk edilmiş bir şey araç. O muhabbetlere çok gülüyorum ya. Bir de şey rol yapanlar var ya. Bitiyorum ha. Bu oyunun bak drift mekanizması biraz daha gelişmeli bence ya. El freni çektikten sonra yani böyle değil kanka, el freni çekince arabalar. Böyle böyle
Yani en son çektiğim zaman. Şimdi şunları hızlandıralım diyeceğim de bak bunları normalde alırdım da bunlar çok düşürüyormuş ya. Hadi serisine şunları ekleyelim. Sonra aracı bir güzel yıkatalım yıkatalım. Dış dizaynı da yapalım. Ondan sonra drift. Ekle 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 ekle.
Hala oyunu indiremeyen var mı chat aranızda? İndirişini göstermek isterdim de yani bir tavsiye etmek istemiyorum. Zor bir indirmesi var. Yani uğraştırıyor, zor değil de. Ben genelde arka tekerlekleri büyük yapıyorum. Öne ellemiyorum, arkayı geniş yapıyorum. Hoşuma gidiyor. Forza Horizon beşte de böyle yapıyorum ben. Şöyle mesela anladım. Hadi bakayım. Aracımız hazır arkadaşlar. Müthiş. Bir ses dinleteyim size.
Nın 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 nın. Hemen şuraya gidelim. Yan yan. Çıkışı nerede lan bunun? O da yanlıyor ha. Bu oyunda level nasıl kasılıyor chat? Lan levelli arabalar var, alamıyoruz ya. Dörtte yanlamıyor bu. Hocam hocam aman aman. Lan ne oldu? Turboya basmadım ben, dur. Gelmişiz ya.
Ver bakayım, ver ver ver. Ne varmış? Vay vay, annem de tam temizlik yapacağı zamanı buldu, neyse. Hoş, bunu yapabilirim. Üf, bu da iyiymiş. Oğlum bu da iyiymiş. Hepsine gidiyor ha bu da. Bu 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 bu. Yapıştır, renk değiştirelim. Rengi buna var ya ne gider biliyor musun chat? Kırmızı gider ha. Üf, ya da mor. Yapıştır, mor mor iyidir. Go hadi. Bu tu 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 tu.
Like atmayı falan unutmayalım ha arkadaşlar bak. Drift show. Çekil çekil lan. Oğlum üçte iyi yanlıyor bu ya. dört zor buna. Oğlum burası ne lan? En sevdiğim burada araç hangisi biliyor musunuz? Bir tane çekmiştim. Mustang eski kasa. En iyisi o ya. Hocam bir saniye. Buradan gittik değil mi az önce? Ha lan buradan geldik zaten. Buradan yol yok mu lan? Yol var sanıyorum ben buradan.
Bu araba üçle yanlıyor. dörtle zor. Adama çarpmamak için yaptığım şu çabaya bak. Oğlum biz buradan niye dolanıp duruyor bu yol ya? İyi de yol tutuyor lan. Baksana. Ananın. Adama çarp lan. Yola atsana beni be güzelim ya. Buradan nasıl çıksın bu araba? Yola at, yola yola. Hı. Tut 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 tut. Çekil çekil çekil. Vay be, ne anlıyoruz ha Supra'yla da. Debriyaj olmayınca el freni bastığım zaman gazı da çekmiyorum. Bıraktığım zaman direkt bir debriyaj tokatlama hissi yaratsın diye. Ayıktınız mevzuyu. O yüzden. Ya orası kırılıyor, burası ne kırılmıyor oğlum ya? Ya. Ya yola atsana beni ya. Attığı yere bak. Çıldıracağım. At yola. Lan at. Ne? Buradan gelmişiz lan biz zaten, dur. Hocam ne yapıyorsun otobüs? Yokuşta kalmış lan, çıkmıyor. Yokuşta bayılıyor araba.
Hop. Nice. Neyse arkadaşlar, Supra'yı beğendiyseniz eğer daha çok daha uzun e, driftli şeyler çekeriz. Şimdilik benden bu kadar. Şu G T R'ın yanına çekelim. Hop aynen. G T R'ın yanına çekelim. Şöyle evet. Arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı falan unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı çok sevinirim. Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.